dört saatlik yapılara baktığımız zaman akşamki yayında bir geri çekilme hareketi gelebilir diye bahsetmiştim. Şu anda o geri çekilme hareketi gelmedi. Yaklaşık şöyle yüz on üç bin beş yüzlere kadar bir geri çekilme hareketi beklentim vardı. Bu hareketi göremedik. Fakat hala gelme ihtimali var mı? Var. Yaklaşık şöyle bir yüz on altı binlerin üzerinde kalıcılık sağlamadığı sürece bu bölgelerden tekrar aşağıyı denemek isteyebilir. yüz on üç bin beş yüz bölgesine doğru bir geri çekilme hareketi görme ihtimalimiz masada hala. Saatlik bazda direnç bölgesine gelmişiz. elli mumluk ortalama henüz kıramamış. Yaklaşık yüz on beş bin beş yüz seviyesini kırması gerekiyor. Akabinde de yüz on altı bin iki yüzlere kadar yükseliş hareketi görebiliriz kısa vadede. on beş dakikalık yapıya baktığımızda da on beş dakikalıkta da aynı şekilde direnç bölgesine geldiğini görmekteyim. Günlük yapı peki nasıl? Günlükte nerede kapanış görmemiz lazım? Günlükte yaklaşık olarak yüz on beş bin yüzlerin üzerine gelecek olan kapanışlar pozitif olarak kalacaktır. yüz on beş bin yüzlerin altında günlük kapanış gelirse de tekrardan yüz on üç bin beş yüzleri hedeflemeye başlayabiliriz. Ve onun dışında şu an için bir problem gözükmüyor Bitcoin tarafında.